Tamam, bu da Clash olsun.
Temmuz sonu Ağustos başı.
<laughs>
Biraz daha dinlen.
İyiyiz ha, bugün 4 maç oynadık, birini kaybettik sadece galiba.
Aynen.
Evet evet. Artık iyi.
Aynen öyle. Tamam Bilal, keyfine bak.
Hepsi de Emre sayesinde. Yalnız hani Ağustos başı diyor. Bence o başıyla Mert Trem'i kastediyor ama.
Allah Allah.
Ha, Trem gördün.
Neyi gördüm?
Kanka kali seti var. Sol altta. Bilal bir dahaki el onu gösterir misin diye senden rica etti.
Kali seti ne ya?
Kanka resmi.
<laughs> Ulan Emre canın çekti değil mi?
Hayır. Şu an o açacak bir şey düşünüyorum.
Tamam anlamadım ama bir
Doğru doğru.
Almayacağım.
tarif ederseniz bakarım.
Ben de Twitch aldım o yüzden.
Ya Twitch
Musa'nın Twitch aldığını görünce şey yaptım işte, değiştirdim.
ama işte o garanti mi acaba?
Hı?
Tamam.
<clears throat> Benimki garanti değil işte.
Garanti değil evet. Yani adam orada
Need to use your drone to locate a
Garantiye aldım.
duracağı için o biraz
bomb.
Kanka yanında bir drone deliği yok.
sıkıntı.
Öyle olsaydı garantiydi.
İşini ya o da senin işin yani.
Kapıdan dolaştırmam lazım.
Onu da sen hallet.
Drone sesini duyduğu gibi diye dönüp vurdukları için.
Olmaz olmaz, sen halledersin.
Bunu hızlı halletmem lazım. 3 defa daha.
Bir beni izler misin Emre?
Bakalım.
Oldu ya sonunda.
Sen geçen el bunu kırdın. E kırdım işte.
10 seconds.
Kıramadın. Hepten o yuvarlak ortaya gelmesi lazım.
5 seconds to go.
Ne oldu Bilal, canın mı çekti?
Mesafesi de yetmiyor olabilir. Belli bir mesafesi var.
A bomb must be located and defused.
Ya bileceksin, anlıyor musun Musa?
Senin var ya ırzına geçerim ey.
Tövbe.
Ne oldu ya? Sakin.
Bıçak attı bana.
Bıçak atar oğlum. Sen de bıçak at. O zor bir şey değil.
Kardeş biz 7 yaşımızda ilk bıçak darbesiyle tanıştık. Sen rahat ol.
7 yaşında. Sen ne yaşadın oğlum?
Evet. Sünnet olduk.
<laughs> Öyle.
Bunu beklemiyordum.
Niye oğlum, siz olmadınız mı?
Ya olduk.
Mertrem'den şüpheliyim ama.
Olduk da ya.
İsrail'de var mı öyle şeyler?
İsrail'de mi?
İsrail'de.
Yani ben sünnet oldum.
Bek,
Ay anasını. Demek İsrail'de de yok.
ben de arka cama attım.
Aa, burada bir kamera varmış. Artık yok, tamam.
Helal olsun sana.
Niye herkes işte çıktı abi? <laughs>
Oğlum orası çok tehlikeli ya. Durulmuyor orada. Açıyor muyuz?
Açık lan, aç, açıyor. İkisini de. İki tane, iki tane, iki tane, iki tane.
Bekle. Bekle.
Mute var ya.
Aa, mute.
Şey çıktı. Şey çıktı. Valkyrie çıktı.
Hiç sıkıntı yok.
Allah'ına kavuştu.
Hiç sıkıntı yok. Bizde. Bunlar niye açılmıyor?
Mert şuraya aç. Al onları, al onları geri al.
Alıyorum onu.
You have located a bomb. You must recover the defuser.
Şimdi şuraya at. Bak işaretledim. İçerinin şuraya yani.
The defuser has been secured.
Abi bir dakika durun.
Ne?
Ela bakıyor, Ela bakıyor, Ela bakıyor.
Tamam Mert kaç, Mert kaç. Attın mı? Oğlum diğer tarafa atacaktın ya.
Attım ya diğer tarafa. Uzağına mı?
Tamam dikkatli ol, dikkatli ol. Aynen.
Aa, açılıyor.
Şey gitti, şey gitti, şey gitti.
Dedim sana.
Mute'u kırdım. Buranın mute'u gitti, haberiniz olsun.
Mert at. Hangisi? Mütü gitmiş. At Mert, Mert at.
Burası gitti, burası gitti. Ama bakıyor Ela.
Bitti.
Olsun at.
Hadi be.
Kalmadı kalmadı. Bitti.
İçeride Eko var.
3 tane vardı oğlum, nasıl bitti?
E bitti işte.
Ya özlersin tabii.
Bir de şurayı açtım. Şu pencereden girelim bence ya.
Öyle yapın. Lan oğlum çık. Benim kestiğimi niye kesiyorsun?
Koridor boş.
Oğlum saçma bir şey ya.
Tamam sen kes hadi ya.
Gittim oradan, nereden şimdi ne olacak? Bunun bedelini kim ödeyecek?
A'ya değil B'ye kuracağız bu arada. Koridor boş.
Hop Ela yok, Ela yok, Ela öldü.
Abi Mira çıktı. Ya.
Nerede çıktı?
Arkadan o baktığımız yerden kapıdan çıktı vurdu.
Eko var ya. Uf.
E,
Eko çok iyi oynadı. Ben ne dedim?
You located a bomb.
Kur.
Tamam gir.
Kur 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 kur.
Kuracağım da Eko vuracak bana.
Bir daha işte zamanın olsun diye dedim.
10 seconds left.
Tamam tamam tamam. Eko yok, Eko yok, Eko yok.
4 last operator standing. Bomb defusion initiated.
Mira de
Aa, Mira'nın yeri belli. Bak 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 izle. Ama ben Mira'yla öldürecektim onu ya.
Op 4 eliminated.
<laughs> Kursağımda kaldı. <laughs> Emre ya.
Bak bak bekledim Mert ölsün. Ha görüyor musun?
Ben ölmedim ki. O eş beşincimiz.
Ha sen ölmedin mi?
Başka bir adam.
eş bizden değil.
Ya tekli kapıları.
Kim öldü? Bizden biri değil, tamam.
Eş bizden değil.
Okey.
Sıkıntı yok, tamam o zaman.
Ben yine
Ben sileç almayacaktım ki ya. Niye sileç geldi bana?
Ben yine mute'ları kırmak için aldım. Bilen niye şey yapamıyor? Sınav için miydi? Dershane miydi?
Dershanesi vardı.
Evet, sen dersi varmış.
Ağla.
<laughs>
<laughs>
Hmm. Acımasızca oldu benim Mustafa.
Acımasız Musa.
Kanka benim de dershanem vardı.
Drone to locate a bomb.
Ben de bilgisayar başına oturamıyordum.
Yok be, ben de dershane varken ben oturuyorum.
Birlikte PUBG'ye gidiyorduk zaten.
Evet, PUBG'ye gidiyorduk hatta. En çok o sene PUBG oynadım.
150 saat falan kastık.
<laughs> Bence Bodrumlar abi. Aynı yeri alacak kadar salak değiller.
Almadılar evet.
Drone has located a bomb.
Bodrum.
Bir de Vigil var diyeyim.
Eyvah, Puls var.
Vigil da var. O zaman dışarıdan oynamasak.
Kapkan.
Be advised your drone has located a bomb.
Bak bak nasıl ateş etti bana ya.
10 seconds to insertion.
Eyvah. Geçmiş olsun.
Insertion in 5 seconds.
Ne oldu?
Spam deniyor, cam kırılıyor, kapı kırılıyor. Ama hiç info yok.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Oha! Oha! Oha!
<laughs>
Dark
Ne oldu lan?
Çıktı adam.
benden önce aldı. Böyle bir şey yok. İmkansız bu.
Kanka ben onu kaçıncıya alıyorum ya?
Çıktı.
Güzel.
Şuradaki kapı. Abi Emre ile uğraşacağım diye çok geç baktım oraya ya.
Emre ile niye uğraşıyorsun ki?
Ya işsiz.
Ben en son geleceğim yine. Kapı.
Ben son Twitch'imi atıyorum.
Silah farkı.
Emre burada kapkan var. Burada kapkan var, onu kıracağım.
Okey.
Kırıldı. Koridor temiz gibi. Tuvalet şu anlık temiz. Bekle, koridordaki kamerayı kırayım.
Dışarıdan ses geliyor. Hadi inşallah.
Bir tane daha şey gitti.
Tuvalet mi diyorsun bu?
Kapkan, kapkan, kapkan şeyde. A'da. Kanka en son tuvalet temizlik. Ben gireyim. Bekle.
Evet, tuvaleti bilmemiz lazım. Dur ben tuvalete hemen gidiyorum.
Pulse C4'ünü kullandım.
Tuvaleti ele geçirirsek bizde. Musa tuvalete koş. Çabuk gir. Hızlıca tuvalete gir.
Hadi artık, hadi artık.
Ulan niye girmiyorsun?
Gitmem lazım.
Hah. Tamam girdik.
Emre vereceğin infoya sokayım. Kapkan varmış desene.
Ona bakmadım ki. Tuvalete aldık ya, sıkıntı yok bizde.
İlerliyorum ben.
Tüh be, yetişemedim.
Pulse buradaymış.
Yayıncı öldü. Bütün dikkatler artık bizde.
Neredeymiş?
Orada.
Gel lan. Sen neredesin? Ha, tremi kurtarmam lazım. Trem safe.
Şey kanka. Şey atlıyorum. Yok yok. Aşağıdaki şeye atlıyorum.
Ah gel.
Tünele. Tüneldeyim.
<laughs>
Nice taktik ha.
Kardeşim bunları Musa'dan öğrendim.
İyi.
Şey var. Kapkan var orada. Mertrem. O odada şeylerin arkasında, dolapların arkasında, nasıl anlatsam sana. Geçin altındaki dolaplar var ya.
Aa geldi.
Kapkan gitti.
Dog beni tünelin diğer ucunda.
Ya çok az canım var ya.
Friendly, last operator standing.
15 saniyen zorla.
15 seconds left.
Koş Mert koş. Koş Mert koş.
10 seconds.
Lan iki smoke attım ki ikisinden birinde olduğunu bilsin.
Bak.
5
Gördü o seni, gördü gördü
Bir
seconds remaining.
diğer odada.
dakika yemek is coming.
4 last operator standing.
Ananı sikim.
Şey gitti, dog gitti, dog
Bir kişi Mert, bir kişi.
Bomb.
gitti.
Ah!
Protect.
Allah aşkına.
Kaç kaç. Geldi arkada.
Ya arkanda.
<laughs> Oğlum var ya.
Oy!
Bu nasıl bir andı ya?
Allah.
Üf.
Uy.
Abi.
Eğimek
Neler neler.
Adam bir de Claymore'un olduğu yerden geldi biliyor musun?
işe yaramış.
Evet, o Emre harika bir kill aldı oradan.
Gözüktüğü yer.
Üf.
Beleş kill forever.
<laughs> Ben yine bok yoluna öldüm ya. Ama derdim.
Musa o zaman senin bir Montaigne'in var ya.
Aynen ha, ben bok yere ölüyorum bari Montaigne bok yere ölüyorum.
Estağfurullah.
Hayır abi, geçen el baktım, drone'la baktım, baktım çıktım. 5 saniye bakmadım, adam çıkıp beni vurdu.
Aga be.
Bu el de aynısı oldu. Kapıya baktım baktım baktım, bakmadım vurdu.
Hayat böyledir.
En azından Montaigne'e bakınca vuramıyorlar.
We need to locate a bomb.
Şimdi neresi olduğu çok önemli.
Şey işte o dışarıdan reinforce dedik ya, ilk aldıkları oda diyeyim.
İlk al.
İkinci kat.
Evet, kat 2. Bunu yapamadım ya, drone gitti.
Aynı oda mı yani? İlk aldıkları oda.
Aha, Vigil var.
Evet.
Vigil var, onu söyleyebilirim.
Ha, tamam. Ben o zaman spawn'a bir tane verdim.
Mute var mı?
Mute bir ses duymadım ben.
10 seconds to insertion.
Vigil bir alt katta.
Aynen, Vigil alt katta.
Spawn'a
Vision var.
5 seconds.
doğru gidiyor.
Şu Melusi mi? Melusi var. Spotlamıyorum hiçbirini.
A bomb must be located and defused.
Benim kamera önemli yerde şu anda.
Ya ben bu Montaigne'i hızlıca vuramıyorum ki.
Biri spawn'a çıktı.
Legion oradaki kapıdan dışarı çıktı. Büyük ihtimalle Legion attı.
Sesi duyar duymaz çıkıp spawn atabilir.
Evet. Öyle yapacak.
Başını aldı.
Bakalım.
Şuradaki kapıya şey ol atsanıza. Arkayı bir şekilde tutarız da şu camları.
Aa,
Ha, ben atıyorum oraya gidip.
Açacak kimimiz var?
neyse.
Ben varım.
Mert şuraya. Mert şuraya. Sonra yine Mert.
Mute var yine değil mi ama?
Yok mu? Ha, Mert, kim yedi spawn'ı hangi?
Spawn yemedi de Bandit vurdu onu ya.
İnşallah benim kamerama bakıyordur da oradan bize info verir.
You located a bomb.
Burası elektrikli.
Ne edeceğiz?
Açacağız.
Twitch yok. Şey yok. Ben kapıdan girebilirim. Benle gelsenize. Miracımı atmamışlar.
Allah.
Trem uzaktan şu pencereyi kessene.
Şöyle dümdüz koridordan yardım.
Kır pencereyi, şurayı kes, şurayı. Ben işaretledim.
Tamam.
Çünkü oradan çok geçecekler onlar.
Emre benle oyna.
Sen kimsin? Yürü.
Legion burayı kesiyor.
Alt kat, alt kata bakanımız var mı?
Alttan gelecektir.
Lan elektrik. Ha artık tamam.
You have dropped the defuser.
Ya kolsuz herif ya.
Benim orada kamera vardı. Bizim adam bakmıyor mu?
Bakmaz kanka, niye baksın?
Sence?
Olsa sakın hareket etme ama.
Allah aşkına ya.
Merdiven gelirse de de bana yani.
Şu an iki geldi geldi.
Geldi. Merdiven.
Oğlum
Merdiven.
C4 yediniz.
yedik de sanki biraz geç dedim.
Merdiven. Merdiven.
Sanki bir tık geç dedim onu bana.
Geldi geldi.
Geldi geldi, dışarıya çıktı.
Emre öldü ya. Of.
Öldüm tabii ama.
C4 yine. Melusi rushlıyor sana.
Bir kıramaz o kalkanı ya.
İki kişi rushlarlarsa sıkıntı ama.
Yok bir şey olmaz.
Yayıncı sen
Friendly, last operator standing.
Yok kanka ne yapayım, 50 canı var.
keşke bekleseydin de yayıncı gelseydi.
Abi merdiven diye 4 defa bağırdım, sonra merdiven çok geç dedin onu.
Yok sadece bir kere dedim. Bir kere dedim. O dediğinde adamın ayağını gördüm zaten amına.
Kaç defa dedim bir söylesin.
Gördün mü? Kamerayı görmedim.
Lan kaç defa dedin adamı ben gördükten sonra desen ne olur?
Bak arkamda.
Adam çıktı korkudan donuma sıçtım ya.
Kamerayı açıyor. İşe yaramıyor.
Kanka bana C4 atmaya geldiğinde dedim zaten görünce.
Kalbim attı ya.
Yayıncı alacak mı maçı? Sakin.
Alacaklar oğlum 1v4 easy.
15 seconds remaining. We have been eliminated.
<laughs> Aga be.
Ayağını gördüm de.
Abi direkt dibinde çalıyor.
Sevmiyorum abi şunu ya. Sevmiyorum şunu.
Uf.
Ya şunun da tek atmaması lazım ya.
Atsın atsın. Olmaz öyle. Şimdi savunuyoruz, bitiriyoruz ya.
Zevki o.
Kat 2 sunucu odasında.
Bodrum. Bodrum ikinci kat. Bodrum sonra ikinci kat. Ya da direkt ikinci kat.
Hayır önce ikinci kat başla.
Önce Bodrum başlasak. İkinci kata hazırlıklı gelecekler ya o açıdan.
Doğru diyorsunuz aslında. Çok mantıklısınız ha. O zaman Bodrum.
Sonra Montaigne info vermiyor oluyor.
Ya adamı gördükten sonra info versen ne olur?
<laughs> Kanka iki defa dedim ama banditi gördüm. Merdiven dedim. Sonra C4 attı zaten.
Ama bak adam
Sonra yine merdiven dedim. Sonra kapıyı kapatacaktım. Sen hareket etme dediğin için hareket etmedim.
bak Musa sana adam gelmeden önce info verdi.
Ama bak Mert beni izledi ha.
Dedi ki hissetti, merdivenden
Aa,
Protect the bombs.
geleceğini biliyordu o.
gelebilir dedi ama ne bileyim oğlum, ben diğer tarafı kesiyorum.
Ama geldi işte, belliydi ki Vigil'ın aşağıda olduğu ya da birinin.
Hayır, ben normalde orada merdiveni kapatacaktım.
Op 4 has located a bomb.
Tamamen kapıyı ölmesin diye.
Be ready for assault.
Bir C4 taktiği yapar mısın Mert Trem?
Sonra bana yine kız.
Ne diyorsun?
C4'ü yukarı atmam ama yukarı kamera atarım. Aşağıdan patlıyorsa atarım C4'ü. Bakayım. Kamera var içeride.
Şurayı kapatmadık.
Şuraya kamera atıp
Dur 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 dur, ben vurdum onu.
Şuraya şurayı kapatmamız lazım.
nereye
Bu oda tamamen kapatılmadı.
10 seconds left.
Neresi?
One minute, one minute, one minute. Nereden giriyordu bunlar?
Ben buraya şey koyacağım o yüzden.
Koş.
Abi burası 3 tane şeye ihtiyacımız var şu an.
5 seconds to insertion.
Ben iki tanesi bende.
Bomb located by Op.
Dur dur dur, geçeyim de atayım oğlum.
Geç geç geç.
Haha. Hadi hayırlısı.
Bende bir tane var, o yüzden bir tane atabilirim. Bir de yukarıyı kapat.
Ben bir deneme yaptım ama hadi Allah'a emanet.
Abi şurayı hemen kapatın. Lütfen hemen kapatın. Şurayı kapat. Çok geç. Bir tane Mira bende kaldı.
E ben de yok ki. A, koy Mira'yı buraya.
Bende var. Geliyorum, neresi ya?
Direkt öyle mi atayım?
Neresi? Dur, bende var, bende var.
Koy Mira'yı. Ha tamam, Emre yapıyor.
Nereyi kapatayım? Nereyi kapatayım? Söyle. Yeri işareti.
Oğlum burası ve burası iki tane açık olan yer.
Ha.
Alttan
Bende var.
İyi geceler Berkay.
girerlerse bum. Ne olur gel, ne olur.
Neyse bizim adam birini aldı.
Aynen. Şimdi şuradan da ses.
Lan şu C4'e başlayacağım. Korkutuyor beni ya. Bu arada benim trap'im kırılmış yine. Burada adam mı lan?
Musa orada iki kişi falan var. Bayağı ses var.
Termite diyor.
Tamam gelsin.
O merdivenden gelecek demek.
Beyaz merdivenden gelirse veya bana info verin.
Ha geçtik ya. Tak. Info Zofia.
Op 4 located a bomb. Protect it.
Uf be Musa, helal lan sana.
Musa sen var ya.
Az daha kameramı alıyordu. <laughs> Lan.
<laughs> Dur çaktırma.
Sen değişik.
Ya, güzel.
Kapıya bakamıyorum Emre, haberin olsun.
Kapıya ben bakıyorum ama arkamdan kale geliyor.
Tuvalet camı açıldı. Tuvalet camı açıldı.
Oradan kale geliyor.
Aynı yerden geliyor yayıncı, o spotladığım yer.
Kanka şu tuvalet camından kali geliyor.
Üstüme açıldı.
Döneceğim.
Üstüm açıldı.
Evet döneceğim.
Tram çok güzel.
İkisi de burada. IQ'ya biraz vurdum. Termite beni öldürdü. İkisi de orada, haberiniz olsun.
Musa şu üste gösterme de. Geldi geldi üstümüzdeler.
C4'de olan fırlatsın. C4'de olan vursun şunu.
Yok işte bende.
C4'üm bitti.
Alayım ben C4'ümü.
Dur. Dikkatli ol.
Dur dikkat et. Kaç. Dur.
Infola.
Kaçtı. Kaçtı. Son noktası şeydi. Çok geç gittiniz abi.
E ne yapayım? Abi her yerde kamera var.
Şuradan gelecek, şuradan gelecek.
Yayıncı kamera var.
IQ tuvalete atlamış olabilir. Dikkat edin.
One Op 4 remaining.
Kes.
Tuvalete birisi atladı.
Aynen aynen
Çok.
Friendlies
Bravo.
aynen aynen.
victorious. Hostiles eliminated.
Emre harika oynuyor Emre ya. İşte bu.
Pıçı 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 vuruyor ya.
Yalnız Mert güzel infoydu. <laughs>
<laughs> Evet o çok inanılmaz harikaydı ya. İyiyiz iyiyiz. Şimdi sunucu odasını alabiliriz.
Şimdi zor yer.
Evet. Orayı açtırmayalım, aynen açtırmayalım. Tamam.
Kanka açmalarına izin verip öldürebiliriz.
Elektrik, elektrik.
Mira taktiğiyle ama arkamızın çok iyi kullanması lazım. Hani direkt kapatmayız abi.
Doğru.
Direkt oradan oynatırız. C4, M4, 2 C4'e biter adamlar.
Bir dakika, bunlar şey alamıyor. Ha, bunlar şey alamıyor. Elektriği engelleyecek bir şey alamıyor değil mi? Yani şey olarak anladık.
Thatcher'ları yok da.
Evet.
Kale alabilirler.
Thatcher'ları yok.
Kale alabilirler. O yüzden Mert senin o elektriği çok iyi atman lazım. Kale senin yukarı at.
Yukarı atacağım.
Kale senin elektriği görmesin.
Yan
Tepeye atacağım.
Ve en son at.
tarafınızda kapat.
En son.
Kalenin var ya kafasına vurdum o.
Tamam bir de en son atayım tamam.
Adam yerini bilmez.
Anladım.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Çift mira mi yapayım oraya Emre?
Ben de gelirler diye şunu yapıyorum.
İstiyorsan
Şuraya koyuyorum bunu. Girerlerse. Tek mira, tek mira.
Burayı kapatmamız lazım. Yapabiliyorlar.
bence sana oraya çift mira yapayım. Ben zaten
Op 4 located a bomb. Protect it.
Diğer Mira nereye ki? Koridora mı baksa diğer Mira?
Mert Tire, sana hayatının taktiğini göstereyim mi?
Söyle. Göster bakayım.
Gel gel. Gel bak sana free kick.
Ama baktım içeride drone var.
Bunu Emre'ye de göstermiş.
Evet.
Göster.
Gel gel.
10 seconds.
Şuraya yaklaşma. Yaklaşma, yaklaşma, yaklaşma.
Ha ha öyle desene.
Uzaklaş oradan. Bak.
Down to 5 seconds.
Ha buradan vuracağım. Ama drone var burada.
Op 4 has located a bomb.
Aa.
Be ready for hostile action.
Odunu da sen halledeceksin artık.
Ulan Emre keşke orayı kırmasaydım be gülüm.
Orası nereyi?
E ben burayı elektrikleyecektim.
Orayı ben kırmadım ki. Orayı ben kırmadım.
Şurayı var ya, şurayı yayıncı kırdı.
Nereye ya?
Buradan merdiveni mi kesiyorum?
Evet.
Kestim lan. Ya beni vurursa?
Merdiven, merdiven kapı. İşte sen vuracaksın.
Oraya ben mira atacaktım işte.
Evet buraya mira atılıyordu. Çok da güzel oluyordu.
Geldiler.
Vallahi orada iki tane elektrik var. Kayıt var.
Buradalar, buradalar.
Helal lan Musa, harikasın.
Maverick var. Şurası açıldı.
Yine belalım çaldırıyor ya.
Bok herif ya.
Ulan dedim arama arama diye arıyor.
Cam var. Koridor camı.
Allah, termit patlatıyor.
Ben bittim.
Yok mudur Musa'ya yardım?
Kesinlikle yok. Lan nasıl öldüm?
Aşağıdan vurdu. Yo.
Lan oğlum
Kanka Kali burada.
İçeride içeride.
adamların hepsi girdi bir anda. İçeride o adam bizi bitirdi.
Kali oradaydı. Kali öldü. Oğlum ne ara öldünüz?
Friendly, last operator standing.
Oğlum şu adam girdi ve hepimizi öldürdü.
Ne ara girdiler?
Çünkü bilmiyorduk ya.
Nereden girdi?
Ha bu ne bileyim onu da bilmiyorum.
Kanka dedim ya koridordaki camı kırdı diye.
Failed. All friendlies have been neutralized.
Çok kötü savunduk ya.
Benim mermim, kanka mermim bitmese Kali'yi de alıyordum. İki kişi indirdik orada. Çok güzel savunduk aslında.
Aynı yeri mi alıyoruz o zaman? Ve 4
Bandit'i sen alsana Emre. Bandit'i hemen kapat.
aldım.
Ben de kaydı aldım.
Ne yapayım banditler?
Kanka adamlar trik yaptı. Maverick gelecek oraya. Mira camını açmak için tam altını kırıyor. Seninle konuşmuştuk ya o olayı. Hatırlıyor musun?
Ama kırarsa ben onu, o beni vurur ki ben onu şey yaptım.
Hayır. Sen vuruyorsun. Mira camını kırmak için piklediği zaman senin görüş için daha iyi oluyor. Tarayarak çık.
Riskli.
Abi orada mermi bitti. İkisi de drone'daydı biliyordum. Çıktım birini indirdim diğeri öldürdü ya.
Secure the bombs.
4 kişiler be, yenilmeyelim. Ama Mert sen yine kayıt at da.
Atacağım atacağım. İlk ben kayıt atacağım. Ya geçen el sen almadın mı? Sen bandit aldın zannettim.
Yok yok almadım. Melusi aldım.
Ya bileydim.
Bir de burası açtı.
O şey
Advised, Op 4 has found a bomb.
neydi? Adam tek koşuda bitirdi bizi ya. Bir koşmaya başladı hepimizi öldürdü.
Advised, bomb location has been compromised.
Ne zaman
Şuradan girdi o bence. Ya buradan ya buradan girdi.
Ve çok az canı vardı ha. O kadar sıktım ki ona. Şuraya bir reinforce. Veya gerek yok Mert.
10 seconds remaining.
Sen şuraya şey yap.
kayıt atıyorum?
Elektrik kayıt. Şuraya.
Down to 5 seconds.
Oraya atarsam şuraya atmam lazım.
Üçünü de götür ya. Üçünü de al. Ya bir şekilde üçünü de al.
Op 4 has located a bomb.
Oldu oldu.
Get ready to engage.
Tamam.
Şuralar kapatılmadı haberiniz olsun. Ya kapatmasanız da haberiniz olsun.
Arkaya bakan yok ya.
Ya şu arkaya bakmanız... Aa şey geliyor. Twitch drone'u.
Bak benim buraya bakmam lazım. Yine oraya bakan yok.
Kırman lazım.
Şu arkaya Mert oradan hiç ayrılma ya. Orası çok sıkıntılı bir yer.
Tamam buradan geç.
Ha bizim gerizekalı saçma bir spamla çıktı. Zikıt mı nıkıt öyle bir şey var ya.
Geri döndü değil mi o ölmeden? Çok, çok güzel.
Önümden öyle geçilir mi ya?
Geçen yaptı ya.
Yine o değil mi? O götü kalktı yine.
Zofia'ydı bu sefer.
Evet, o da oyundan ayrıldı.
Oydu. Bak o da gitti.
Bunlar şu an bitti ya. Ağlıyorlar.
Tamam dikkatli oynayalım.
Geçenki maç çok güzel oynadık aslında var ya.
Gaza gelebilirler. Sakin olun.
Pulse elinde kamerayla koşuyor. Kesin ölecek.
O öldü ya.
Pencere.
İkisi de orada mı?
Bir tane ses duydum. Pencereyi kırdım.
Tamam.
Ya sikeyim ya. Çok büyük bir mallık yaptım. Mira camı açıldı kesmeyin.
Kırdın mı?
Evet kırdım ama yani.
Mira camı hiçbir zaman kırılmaz Emre.
Ay Mira camını açtım. Sonra sıkmaya başladım. Mira camını hala koruyor onu. Sonra açıldı o beni vurdu.
Bak yayıncı ölme ha. Bu beşinci ölecek çünkü.
Ya oraya Mira camına göstermeyin.
Sakin.
Mira camında ya oradan girerlerse ben alırım diye tahmin ediyorum. Önemli olan arkamdan girmek.
Giremezler. Giremez. Oradan giremezler. Açacak adamları yok.
Açık reinforce vardı ama.
Şuradan girecek.
Zofia öldü gerçi. Açamazlar.
Öldü bak bizim şu Zinix midir ne ya.
Drone yok edildi diyor. Biri elektriğe çarptı.
Op 4 last stop standing.
Helal lan.
Çok güzel.
Yok be. Oynamayı bilmiyor. Salak işte.
Sonrası dışarıda. Şeyden giremez. Tek girebileceği yer. Öldü. Onun öldüğü yer.
Burası girdiği zaman ben size söyleyeceğim. Yani girdiği zaman vuramam ama bu odaya araçlarsa vururum.
TREM sen merdivenin altından onu kesebilirsin aslında. Hani...
Düştü.
Aha şurada giriyor.
Biliyorum, bekle bekle, hiç bakmayın.
15 seconds.
Kimse bakmasın. Geri kaçtı.
Döndü bak geri. Yine geldi geldi girdi.
10 seconds to go.
Uf be.
<laughs>
Helal olsun. Dur bunu da izleyelim.
Yok yok, oradan geleceğini biliyordum oraya C4.
Uf. Kaçıyordu ya. Bir de kaçmaya çalışırken patladı.
Yazık.
<laughs> Hele yazık oldu be adamlara.
Aa, gülüm. Aa, dur.
Aga be.
Ay, içimin yağları eridi o C4'le.
Ay Emre yine birincimiz. Helal olsun sana.
Sen bu maçı kaydetmemişsindir.
Bu maçı da kaydettim. Kardeşim öyle.
Mert yalnız Gold G'ye gidiyorsun kendine gel.
Evet, Gold 2'ye doğru yavaştan gidiyorsun.
Evet gidiyorum yavaş yavaş aynen.
Vallahi Golden bir üstüne.
Plat.
Plat.
Plata doğru gidiyorsun. Hadi bakalım.
Öyle ranklar güzel.
Bence Emre'nin